Sayın seyirciler, Çin'den Türkiye'ye gelen aşıların illere dağıtımına da başlandı. Aşılar Samsun ve Adıyaman'da sağlık kuruluşlarına gönderildi. Aşılar ilk etapta sağlık çalışanlarına ve altmış beş yaş üstüne yapılacak.
Salgınla mücadelede büyük öneme sahip koronavirüs aşılarında artık son dönemece girildi. Aşıların dağıtımına başlandı. üç milyon dozluk Sinovac aşısı iki hafta önce getirildi Türkiye'ye. Aşılama öncesi uzman ekiplerce yapılan çalışma tamamlandı. Aşıların sıfırın altında yirmi dereceye ayarlanabilen özel yapım araçlarla dağıtımına başlandı. Dağıtım yapılan yerler arasında Samsun ve Adıyaman'da var.
Çin'den getirilen Sinovac aşılarının Türkiye'nin farklı noktalarına dağıtımı gerçekleştirildi. Samsun'da da gelen aşılar aşı nakil araçlarıyla hastanelere gönderildi.
Samsun'a ilk etapta yirmi altı bin doz aşı gönderildi. Aşılar il genelinde oluşturulan yüz kırk bir aile sağlığı merkezinde ilk etapta sağlık çalışanlarına ve altmış beş yaş üstüne uygulanacak.
yirmi altı bin doz aşımız geldi ilk etapta. Bu gelen aşılarımız ilk öncelikle sağlık çalışanlarımıza yapılacak. Samsun'da aşılarımızı hastanelerimiz, özel hastanelerimiz, üniversite hastanemiz, aile sağlığı merkezlerimizde oluşturmuş olduğumuz aşı odalarında yapacağız. Şu anda hastanelerimiz bünyesinde iki yüz altmış beş oda hazırlamış olduk.
Adıyaman'a gönderilen on bin doz aşının dağıtımına da başlandı. Aşının ilk etapta ildeki yedi bin sağlık çalışanıyla Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü'ne bağlı çocuk evlerindeki görevlilere yapılacağı öğrenildi.